6. Çalışmak da ibadettir. Bazı insanların en çok sevdiği ve bir anlamda dillerine slogan edindikleri bir cümledir çalışmanın da ibadet olduğu. Ancak anlamakta güçlük çekiyor insan. Bu nasıl bir ibadettir ki diğer tüm ibadetlerin göz ardı edilmesini haklı çıkarabilmektedir. Şüphesiz insanın çalışması ve helal yollardan para kazanması son derece tabii bir şeydir. Ancak çoğu insanın dikkatinden kaçırdığı bir nokta vardır ki bu da çalışmak da dahil dünyalık yapılan her türlü faaliyetin kişi için amaç değil ancak araç olabileceğidir. Siz işinizi ve para kazanma sevdanızı hayatınızın merkezine yerleştirir ve olmazsa olmaz bir amaç haline getirirseniz, zamanla para sizin değil, siz paranın kölesi haline gelirsiniz. Öte taraftan hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için, yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışılmalı sözünün de ayrı bir slogan olarak karşımıza çıktığını görürüz. Ancak her nedense insanların önemli bir kısmı her an ölebilecekleri gerçeğini çoğunlukla göz ardı ederek hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için çalışıp çabalarlar. Günlük koşuşturmaca içinde her şeye vakit bulur insan. Sosyal medyada gezinir, maillerini okur, bilgisayarda oyun oynar, telefon açıp dostlarıyla dakikalarca konuşur. Ya da bir şey almak istiyorsa örneğin saatlerce mağaza mağaza dolaşır. Ama iş ibadet etmeye gelince her nedense vakit bulamaz ibadete. Samimiyetsizdir çoğu insan. Yerine getirmesi gereken kulluk vazifelerinden sıyrılmak için türlü bahanelerin ardına sığınır. Hem çalışıp hem de ibadet etmek isteyenlerin başına ise gelmeyen kalmaz. Çalışmak üzere bir iş başvurusunda bulunduğunuzda, iş görüşmesi sırasında sizinle mülakat yapan kişiye günün belirli vakitlerinde ibadet etmeniz gerektiğini söylemiş olun. Müslüman bir ülkede yaşamamıza rağmen acaba nasıl bir tepkiyle karşılaşırsınız? Çoğunluk tarafından ne kadar iyi bir iş geçiminiz olursa olsun dikkate alınmayacağınız kesin. Ya da biraz dini duyarlılığı olan kişilerden hepimiz Müslümanız elhamdülillah ama çalışmak da ibadettir. Ya da iş zamanı namaz kılamazsın ama akşam eve gidince kaza edersin şeklinde yanlış bir dini tebliğe maruz kalmanız kaçınılmaz olacaktır. Benzer bir durumu bizzat kendim askerdeyken yaşadım. Bulunduğumuz bölüğün 100 metre ilerisinde cami olmasına rağmen herhalde sokağa çıkan küçük bir çocuğun kaybolmasından endişe duyulduğu gibi kaybolacağımız düşünüldüğünden acemi olan biz askerlerin camiye gitmeleri yasaktı. Bölük içinde de ibadet etmek için yer tahsis edilmemişti. Koğuşlarda nelerin yapılamayacağının maddelendiği afişlerde namaz kılınamayacağı da yazıyordu. Gidip bölük komutanıyla konuştuğumdaysa aldığım cevaba şaşırmamıştım. Namazların kazası da var dinimizde. Askerden sonra kılarsın. Burası peygamber ocağı değil miydi şeklindeki sorumuysa donuk bir yüz ifadesiyle cevapsız bırakmıştı.
Diğer girişimlerimde ise şimdi birinize izin versek herkes namaz kılma bahanesiyle kaytaracak şeklinde cevaplarla karşılaştım. Onun da kolayı vardı ve teklif de etmiştim üstelik. Dinlenmek üzere verilen dakikalarda dileyenin namazını kılabileceğini söyleyin yeter. Namazını kılacak kişi dinlenmeyi düşünmez, namazına koşar. Kaytaracak adamsa dinlenme zamanından ödün vermez namaz için. Benzerini iş yerleri için de yapmak mümkün. Öğlen vakti verilen yemek molasının dilediği kadarını ibadete ayırabilir kişi. İnsanın dini vazifelerini yerine getirmemek ve başkalarına da getirtmemek için bulacağı bahanelerin sınırı yoktur şüphesiz. İnsan edineceği mala mülke kendini malik sanır. Oysa inananlar bilir, yerde de gökte de mülk ve yönetim yalnız Allah'ındır. Kur'an ayetleri bu konuya şu şekilde dikkat çekerken, aynı zamanda örnek bir inanan profilini de ortaya koymaktadır. Öyle kişiler vardır ki ne ticaret ne alışveriş onları Allah'ı hatırlamaktan, namazı kılmaktan, zekatı vermekten alıkoyamaz. Onlar kalplerin ve gözlerin döneceği günden korkarlar. Nur Suresi 37. Ayet. Şüphesiz hem kendimizin hem de sorumluluğumuz altındaki kişilerin rızkını temin etmek için helal dairesi içinde dünyevi anlamda da çalışmamız ve hatta üzerimize vazife olan işimizi en iyi şekilde layıkıyla yapmamız gerekir. Dini açıdan bu noktada bir sıkıntı bulunmamaktadır. Allah biz kullarına Kur'an'da boşalır boşalmaz yeni bir işe koyulup yorul, İnşirah Suresi 7. Ayet diye öğüt vermekte ve yine kullarından bir kısmının yeryüzünde dolaşarak kendi lütfundan bir şeyler isteyeceklerini, Müzemmil Suresi 20. Ayet bildiği için onlara kolaylık getirdiğini ifade etmektedir. Dolayısıyla kişinin alın teriyle çalışması helaldir. Ancak hiçbir çalışma ya da uğraş Allah'ın emirlerinin önüne geçirilemez. Hayat amacı haline getirilemez. İbadetleri yerine getirme gerekliliğini ortadan kaldıramaz. Çeşitli bahanelerin üzerine kılıf olamaz. İşlerin en güzeli Allah'ı hoşnut etmek için yapılandır. Kendine bir iyilik yapmak istiyorsa insan şunu unutmamalıdır tek bir an. Daima ölümün lehine işler zaman. Dünya için topladığın yeter, biraz da ahiret için kazan. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar, az kâr getireceğinden korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız evler size Allah'tan, elçisinden ve Allah yolunda mücadele etmekten daha sevimliyse, artık Allah emrini yerine getirinceye kadar bekleyin. Allah yoldan çıkmış topluluğu doğru yola iletmez. Tevbe Suresi 24. Ayet.
Dini gereklerini yerine getirmeye çalışan, hatta Müslümanlar tarafından oluşturulmuş cemaat, vakıf, dernek ya da benzeri organizasyonların bir parçası olarak Allah'ın rızasını kazanmayı ve dine hizmet etmeyi hedefleyen insanların büyük çoğunluğunun da zaman zaman bu şekilde bir gaflete düştükleri ve yapmaya çalıştıkları hayırlı işler sebebiyle kimi kulluk vazifelerini ihmal edebildikleri ya da dini hassasiyetlerde gevşeklik gösterdikleri görülür. Şeytan da boş durmaz ve sen zaten hayırlı bir iş yapmaya çalışıyor ve yoruluyorsun, o kadardan bir şey olmaz şeklinde vesveselerle kişinin vicdanen rahatlamasına, dolayısıyla daha da gevşemesine sebep olur. Kısacası dini konularda ileri sürülen bahaneler sadece Allah'a ve dine gereken önemi vermeyen insanlar tarafından değil, Allah'a ve dine önem verdiğine inanan ya da bunun için çalışan insanlar tarafından da ileri sürülmektedir. Şeytani tuzaklardan korunmak için sürekli olarak Allah'a sığınmak, uyanık ve dikkatli olmak ve nefsimize hoş gelen şeyleri imanımızın önüne bahane olarak getirmekten sakınmak gerekir. Kişinin vicdanen rahatlamasına, dolayısıyla daha da gevşemesine sebep olur. Kısacası dini konularda ileri sürülen bahaneler sadece Allah'a ve dine gereken önemi vermeyen insanlar tarafından değil, Allah'a ve dine önem verdiğine inanan ya da bunun için çalışan insanlar tarafından da ileri sürülmektedir. Şeytani tuzaklardan korunmak için sürekli olarak Allah'a sığınmak, uyanık ve dikkatli olmak ve nefsimize hoş gelen şeyleri imanımızın önüne bahane olarak getirmekten sakınmak gerekir.